Muhammed Resulullah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fi leyletil kadr. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selam. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaba gufira lehu ma tekaddeme min zenbi. Sadaka Resulullah ve netaka bibullah. Muhterem Müslümanlar, gelişiyle gönül dünyamızı aydınlatan, müminlerin ibadette yoğunlaştığı, iyilik ve hayırda yarıştığı, yardımlaşma ve dayanışma duygularının adeta zirveye taşındığı mübarek Ramazan ayının son günlerini idrak ediyoruz. Bu akşam Cenab-ı Hak nasip ederse Kur'an-ı Kerim'de yine 1000 aydan hayırlı buyurduğu, Rabbimizin müjdelediği Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Bizleri Ramazan ayının bu kutlu vaktine ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sayısız salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, Kadir Gecesi'ni 1000 aydan hayırlı, bereketli ve faziletli kılan o gecede Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlanmış olmasıdır. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Habibim, Kadir Gecesi nedir bilir misin?
Ve Rabbimiz devam ediyor. Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlı bir gecedir. O gece melekler ve Cebrail dünya semasına, yeryüzüne inerler. Ta ki tan yeri ağarıncaya kadar o gece bir selamettir. O gece bir huzurdur. O gece bir esenliktir. Dolayısıyla bu geceyi idrak etmenin, bu geceyi ibadetle, namazla, niyazla, Allah'a tevekkülle geçirmenin önemi buradan kaynaklanıyor. Bu gece tan yeri ağarıncaya kadar melekler ve Cebrail her bir iş için yeryüzüne inerler. Rabbim bu gecenin rahmetine, bu gecenin mağfiretine hepimizi nail eylesin. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da kim ki inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan umarak Kadir Gecesini ihya ederse Allah o kulun geçmiş günahlarını bağışlar buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an müminler için hem dünyada hem de ahirette huzurlu olmanın yolunu gösteren rehberimiz olan bir kılavuz kitaptır. Ona baktığımız zaman yönümüzü kaybetmeyiz. Onunla hemdem olduğumuz zaman yolumuzu şaşırmayız. Kur'an'la iç içe olduğumuz zaman şeytan bizi kandıramaz. Onu okuyan huzur bulur. Onu terk eden Allah'ın rahmetinden mahrum kalır. Onu anlayan dünya ve ahiret saadetine ulaşır. Kendini Kur'an'dan yoksun bırakan karanlıklar içerisinde kaybolur gider. Kadir Gecesi'ni vesile ederek o halde biz kendimize soralım. Kur'an dolayısıyla Allah bizden ne istiyor? Kısacası Allah bizden istiyor ki son nefesimizi verinceye kadar sağlam bir imana sahip olalım. İmanımızı kaybetmeyelim. İmanımızı şeytana ve şeytanlaşmış varlıklara kaptırmayalım. Bunun yolu da imanı ibadetlerle beslemek. İmanı ibadetlerle koruma altına almak. İbadet olmayınca iman zayıf kalır.
Öncelikle son nefesimizi verinceye kadar sağlam bir imana sahip olmamızı Rabbimiz bizden istiyor. Sonra Allah'tan başka hiçbir şeye kulluk etmemeyi, adaletli olmayı, dürüst olmayı, haktan yana olmayı ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin örnekliğinde nezih ve temiz bir hayat yaşamamızı bizden istiyor. Ve biz kullarını Allah uyarıyor. Dünyadayken yapıp ettiklerinizden hesaba mutlaka çekileceksiniz. O gün gelmeden bugünden hazırlık yapın diye Allah bizi uyarıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine buyururlar ki, Allah bu KUR'AN'LA nice kavimleri yüceltir, nice kavimleri de alçaltır. Rabbim KUR'AN'LA dirilen, KUR'AN'LA yücelenlerden eylesin. O halde aziz kardeşlerim, Kadir Gecesi'ni fırsat bilerek çocuklarımızı, gençlerimizi, önce şahsımızı KUR'AN'ın rahmet yüklü mesajlarıyla buluşturalım. Bu gece kendimiz için, ailemiz için, aziz milletimiz için, devletimizin bekası, huzur ve saadeti için, ümmeti Muhammed'in selameti için, dünyanın dört bir yanında, başta Gazze'li mazlum ve mağdur Müslüman kardeşlerimiz olmak üzere bütün mazlumlar için dua edelim. Bu gece hiç değilse birkaç rekat namazla gecenin muayyen saatinde, vaktinde seccadede birkaç damla gözyaşımız olsun. O da bizim Rabbimizin rızasına ermemize vesile olsun inşallah. Bu sebeple değerli kardeşlerim, bayram namazına ailecek beraber olalım. Çocuklarımızla, ailemizle bayram namazında beraber olalım. Bayram namazını mütakip bahsettiğim konularla beraber bütün mazlumlar, bütün mağdurlar için bayram namazından sonra umumi dua yapacağız. Bayram günleri, Kadir geceleri, kandil geceleri, cuma vakitleri duanın icabet bulduğu, Rabbimizin geri çevirmediği ender vakitlerdir. Rabbim kıymetini bilenlerden, değerlendirenlerden eylesin.
Bu vesileyle bayramı Rabbim hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bizi bayramlarda buluştursun, kucaklaştırsın inşallah. Bir başka konu, bayram vesilesiyle her birimiz bir yerden diğer bir noktaya bayram ziyaretlerine gideceğiz. Her zaman söylendiği gibi acele etmeyelim. Sabırlı olalım. Tevekkül içerisinde olalım. Tedbirli olalım. Bir başkasının canının yanmasına veya hayatının son bulmasına sebep olmayalım. Bir kazaya sebebiyet vermeyelim. Ne olur dikkatli olalım. Bunu günlük hayatta da konuştuğumuz zaman herkes aynı şeyi söylüyor. Ben de soruyorum. Dikkat etmeyen kim? Öyleyse önce kendi nefsimizden başlayacağız. Ben dikkatli olmalıyım. Ben sabırlı olmalıyım. Ben teenni içerisinde olmalıyım. Ben acele etmemeliyim. Aynı mesafedeysek bir yol kavşağında ben yol vermeliyim diyebilelim ki nefsimizi de ezmiş olalım. Rabbim cumamızı mübarek kılsın. Kadir gecemizi mübarek kılsın. Bu gece Kadir Gecesi vesilesiyle yaklaşık 15 yıldan fazla uyguladığımız Kadir Gecesi sabaha kadar Hatuniye Camii hem hanım kardeşlerimize hem erkek cemaatimize yoğun bir programla Kadir Gecesi'ni ihya ve idrak etme fırsatını verecek. Sultan Camii'nde yalnız teravihten sonra yalnız hanım kardeşlerimize yönelik ihya programı olacak. Rabbim gecenin feyzinden, bereketinden hepimizi hissedar eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kâmine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebi fekale azze ve celle min kaili muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin.
İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allah-u Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınıza böylece vaaz-ı nasihat ediyor.